Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle elimde üç renk ipim ve beyaz bir yazmam var. Bugün size çok güzel minik çiçekli bir oya modeli göstereceğim. Çimenlerimiz çok minik, oyamız birazcık büyük olacak. Şöyle yazmam Cenk marka kar beyaz diye geçiyor. İki zincirle ve yeşille tığladım. Yeşilimin numarası da iki, markası Altın Başak. Bu mor ipime numara yazmamışım. Bu ipim de Altın Başak'ta dört yüz altmış beş numara. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. Şöyle göstereyim size. Tığlamam da iki zincirle. Bu işlemin linkini nasıl yapıldığını aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Tıklayıp tığlama videomu izleyebilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan da sabitliyorum. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya iki tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki. Tekrardan iki zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum. iki zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. bir, iki, iki çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. iki tane de sık iğne. Tekrardan iki zincir çekip yan tarafa kapatıyoruz. iki zincir çekip bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. üç seferde çıkardım. Şimdi burada bir zincir çektim. Tığıma üç defa dolayıp şöyle oyamın arka tarafını çevirdim. Bir önceki çimene battım. Önce tek, sonra hepsini çift çift alarak beş seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. Buradaki trabzana iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki. iki zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum. Böyle bir yuva yaptım buraya. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. üç seferde tığımdan çıkardım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Aynı yere iki tane de sık iğne yapıyorum.
Tekrardan iki zincir çektim, yan tarafa kapattım. iki zincir, bir defa doladım, sıradaki tığ battısına girdim. bir, iki, üç seferde çıkardım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. iki tane sık iğne. iki zincir, sıradaki tığ battısına kapatıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hemen ben bir tane de üst kısmından göstermek istiyorum çiçeğini. Sonrasında iki tane çiçek şeklinde gösterip arada kaç çimen verdiğimi de anlatacağım arkadaşlar. Kaç tane çimen, çimen yaptığımı da anlatacağım. Hemen şöyle üst kısmından bir tane de çiçek yapalım. Renkli ipimi tığıma sabitledim. Şöyle bakın, yuvam, yuva yapmıştık buradan. Yine yazmamızın ön yüzünden doğru yuvama girişimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. Bir zincir çekip şöyle uzattım. Bu aradan girip ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmek topladım. Hepsini tığımdan çıkardım, kapattım. İki defa doladım. Tekrardan aynı yere giriyorum. bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. Bir zincir çekip uzattım. Bu birinci. Devam ediyorum aynı şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tuttum. Hepsini tığımdan çıkardım. Kapattım bakın. Tekrardan iki defa doladım. Yine aynı yere girip bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir çekip uzattım. Yine sekiz tane ilmek topluyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsini tığımdan çıkarıp kapattım. İki defa doladım. Aynı yere bir tane daha aynı şekilde trabzan yaptım.
Bir zincir uzattım. Bu birinci. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsini tığımdan çıkardım. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çevirdim oyamın arka tarafını. yedi zincirimi buradaki araya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Buradaki araya kapattım. yedi zincir. Buradaki araya kapattım. yedi zincir ve buradaki araya kapattım. iki zincir çekip ön yüzü çevirdim ve iki zincirimi buraya bakın kapattım. Bu bir, iki zincir çekip kapattım. iki, iki zincir çekip kapattım. üç, devam ediyorum. dört, beş, altı ve yedi. Hemen yan tarafa geçiyorum bakın. iki zincir çektim, girdim, kapattım. Bu bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yan tarafa geçiyorum. Aynı şekilde buraya da böyle yedi tane sık iğne yapıyorum. Evet bakın tamamladım. Bir zincir çektim. Devam ediyorum. iki, üç, dört tane zincir çektim. Zincirimi bu aşağıdaki yeşil yuvama kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Şimdi ben oyama birazcık daha devam edip ütüleyip iplerini temizleyip geliyorum. Bu şekilde olacak. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar.
Evet, bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Görmüş olduğunuz gibi dört tane yapraktan oluşuyor. Çok güzel. Ne kadar ara verdiğimize gelince bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciden sonra yuva yapıyoruz bakın. Yuvadan sonra yine yedi tane ara veriyoruz ve sekizinciden sonra yuva yapıyoruz. iki, dört, altı tane ara vermiş oluyoruz. Modelimiz böyle küçük çiçekler şeklinde yapılabilir. Gerçekten küçük, böyle yakından çekince büyük gibi duruyor ama bakın benim baş parmağım kadar. Benim parmaklarım da küçük bu arada. Ya da şöyle tığ ile gösterdiğimizde bakın bence küçük ve güzel diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizler de beğendiniz mi? Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.